Gerçekten Cumhuriyet Halk Partimizin aslında en güçlü olduğu yerlerden bir tanesi. Ama hiçbir zaman kale olduğunu söyleyemiyoruz. Çünkü bazı gerçekleri burada açıklığıyla ortaya koymak lazım. En son Sodemsen'in yaptığı bir araştırma bana gönderildi. Epey bir ilçede ve ilde belediye başkanlarının performansını ve e, partinin durumunu analiz etmişler. Benim de bilgim yoktu, açık konuşayım. Sodemsen'den beni aradılar ve gönderdiler. Ve normalde yüzde kırk civarında olan Çukurova ilçedeki oyumuzun yüzde otuz yedi civarında olduğunu gösteriyor o araştırmalar. Şimdi bunu da aslında biraz doğal karşılamak lazım. Çünkü yeni kurulan partiler, efendim İYİ Parti'nin kurulmasıyla birlikte bir kısım merkez sağdan partimize destek olan kitle e, İYİ Parti'ye doğru yönelmiş gibi gözüküyor. Efendim Cumhuriyet Halk Partisi'nden kopan bazı siyasi oluşumlar az da olsa bir şeyler götürmüş gibi gözüküyor. Onun için bizim şapkamızı önümüze koyup e, düşünmemiz gerekiyor neler yapabileceğimizi. Şimdi yerel seçim anlamında, belediyeye destek, başarı performansı anlamında çok yüksekteyiz. Ama bu yetmemesi lazım. Partinin genel seçimdeki oyunu da hepimizin hesaplaması lazım. Birlik, beraberlik içerisinde olmamız lazım. Her zamankinden daha fazla birbirimize kenetlenmemiz gerekiyor. Değerli yol arkadaşlarım, ben belediye başkanı olarak, belediye meclis üyeleri ve e, belediye kadrosu adına şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Bizler üstümüze düşeni fazlasıyla yerine getirmeye çalışıyoruz. Gece gündüz demeden yaptığımız hizmetlerle, halka dokunan hizmetlerle, sosyal belediyecilik anlayışımızla partinin bayrağını daha yükseklere taşımaya çalışıyoruz. Bunun için de en önemli konulardan bir tanesi elbette ki örgütümüzle uyum içinde çalışmamız. İşte ilçe örgütümüzü tebrik ediyorum bu güzel toplantı için. Bundan sonra da devamını diliyorum. Her konuda uyum içerisinde örgütümüzün emrinde çalışmalarımızı sürdürmeye gayret gösteriyoruz. Bunun her ilçede bu şekilde olması gerektiğinin de bilinci içerisindeyiz. Değerli yol arkadaşlarım, biliyorsunuz iki bin on dört yılında göreve geldiğimizde o günün şartlarında epey bir borç yükü altında belediyeyi teslim almıştık. Bugüne geldiğimizde borçların dörtte üçünü ödediğimiz ortada. Belediyecilikte Yani çok önemli olmayacak bir borç miktarı şu anda Çukurova Belediyesi'nin borcu olarak duruyor. Ama emin olun bazı hizmetlerden kısmış olsak, kısıntıya gitmiş olsak borcu sıfırladığımızı da burada ifade edebilirdim ama doğru yapmış olmazdık. Çünkü biz hizmet etmek için geldik göreve ve iki bin on dörtte görevi teslim aldıktan sonra hepinizin çok iyi bildiği gibi yedi ay sonra ilk toplu açılış ve toplu temel atma törenimizi birlikte gerçekleştirdik. Ondan sonra da geleneksel olarak her yıl bir toplu açılış ve toplu temel atma töreni gerçekleştirdik. Geçtiğimiz günlerde Büyükşehir Belediye'mizin etkinlikleri, açılışları için Adana'mıza gelen e, Sayın Genel Başkanımız sağ olsun bizi kırmadı ve biraz da işte nasıl olsa Adana'ya geliyor, biraz öne çekelim dedik. O da bizi kırmadı ve bizim yedinci toplu açılış ve toplu temel atma törenimize Genel Başkanımız katıldı. yedi açılışımızın dördünde Sayın Genel Başkanımız ve çok değerli Genel Başkan Yardımcılarımız bulundu. Üçünde de Genel Başkan Yardımcılarımız geldi. Orada da ifade ettiğim gibi değerli yol arkadaşlarım, İnşallah bu sonbaharda sekizinci toplu açılış ve toplu temel atma törenimizi, iki bin yirmi üç yılında dokuzuncu toplu açılış ve toplu temel atma törenimizi ve otuz Mart iki bin yirmi dört tarihinden hemen önce de onuncu, on yılda onuncu toplu açılış ve toplu temel atma törenimizi gerçekleştireceğiz. Hepinizin bildiği gibi Türkiye örnek projeleri hayata geçirdik. Yaptığımız projeler Türkiye'nin birçok yerindeki belediyeler tarafından örnek alınan projeler oldu. Ve bunların sayısını da hızla arttırmaya çalışıyoruz. Pandemi süresince de diğer tüm Cumhuriyet Halk Partili belediyeler gibi gerçekten üstümüze düşeni fazlasıyla yerine getirdiğimizi düşünüyorum. Değerli yol arkadaşlarım, bu süreçte bizi Çukurova halkı ve siz değerli yoldaşlarımız hiçbir zaman yalnız bırakmadınız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Büyük bir savaşın içerisindeyiz. Herkes üstüne düşeni fazlasıyla yerine getirdiği zaman eminim ki Türkiye bu zor günleri atlatacak. Ve gerçekten Millet İttifakı koşar adımlarla iktidara doğru gelirken şunu çok net söyleyebilirim. Türkiye'nin dört bir yanında Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları büyük hizmetlere imza atıyorlar. Çok başarılı çalışmalara imza atıyorlar. Adana'da bunlardan bir tanesidir.
Milletvekillerimiz tarihte olmadığı kadar büyük bir özveriyle çalışmalarını sürdürüyorlar. Biliyorum ki Türkiye'nin her tarafında görev alıyorlar, görev üstleniyorlar. Sadece Adana'da değil, Adana milletvekillerimiz için konuşuyorum. Türkiye'nin her yerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını yükseltmeye çalışıyorlar. Örgütlerimiz de aynı şekilde belediye başkanlarının desteğiyle ve genel merkezin tarihte hiç görülmediği kadar maddi manevi desteğiyle örgütlerimiz de herkes elinden geleni samimiyetle yerine getirmeye çalışıyor. Gün birlik beraberlik günü değerli yoldaşlarım. Bizler el ele tutuşmak zorundayız. Türkiye freni patlamış kamyon gibi nereye gittiği belli olmayan bir yola doğru gidiyor. Ülke bizim. Başka ülkemiz yok. Onun için ülkemize, yurttaşlarımıza sahip çıkmak da bizim görevimiz. Günümüz koşullarında öyle gözüküyor ki bir siyasi partinin tek başına iktidara gelmesi mümkün değil. Öncelikle güçlendirilmiş parlamenter sisteme geri dönüş için ve Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanmak için en fazla sayıda milletvekili çıkartıp Cumhuriyet Halk Partimizi birinci parti yapmak ve C H P'nin içinde bulunacağı Büyük Millet İttifakı'nın iktidara gelmesi için hepimize büyük görevler düşüyor. İşte sizin burada dile getireceğiniz konularla değerli yol arkadaşlarım bize yön vermenizi elbette ki bekliyoruz. Ve dediğim gibi bu danışma kurullarının sayısının da daha da arttırılması, gününde zamanında yaptırılması, yapılması en büyük dileğim, isteğim, düşüncem. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum. Gelecek güzel günlerde birlikte olmak dileğiyle hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Sağ olun, var olun.